Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Granny oynayacağız. Derken ekstreme değil. Normal yaptım. Arabadan kaçmaya çalışacağız. Ya kapıdan ya kanalizasyondan ya da arabadan. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorumlara da oyunlar yazın. Bakalım burada hiçbir şey yok. O ne lan? Ananın avradını. Aşağıda doğduğunu artık öğrendim. Bakın hangi taraftan geliyorsa onun gitme gelmesi. Nereden geliyor? İyi parlar. Hiçbir yerden. Nereden gelecek? Geliyor burada. Gidelim hemen buraya. İn lan. Kurtulduk. Gelme lan. Şavuna bak. Kadar kötü var. Çıtır çıtır. Aa, aslı burada. Ha, en sevdiğim, en sevdiğim. Kurtulduk şimdi bu manyaktan. Hemen şunu bir tezgaha getirelim. Ses çıkardık, şimdi bu mal gelecek. Beynini kullanıp. Şşt, gel artık.
Galiba geliyor. Oh, 5 saat. 3 saat oldu be. Hadi. 3 dakika oldu. Hı? Ne yaptın? <laughs> Kurtulduk bu maldan da. Üf, ve pancake. Ah, en sevdiğim, en sevdiğim. Ya saçma sapan şeyler yapıyorum ya. Buna bakın, hiçbir bok çıkmadı. Açalım, açalım. Ben yanlış yere gelmişim. Campus parkurluk yok mu be? Hemen çıkıt açalım. Crossbow. Buraya bakalım, ihtiyacım olan bir şey var mı? Artık Granny'yi yok edebilirim. Evet. Teddy. Geber öyle. Galiba bu şeyin oyuncağıdır. Ne ya? Yani işte Granny oyuncağı. Arkadaşlar buraları keseceğim. Çünkü bir şey yapacağım. Şaka şaka. Kesmeyeceğim. Siz de bunu yapabilirsiniz. Şu aldığım eşyayı alıp şu aşağı kata inip gelin buraya. Ve benim yaptığım tarafa doğru yapın. Açılır. Evet, açıldı. Hammer, hammer. Hammer, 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 hammer. Tam da burayı açmak için güzel bir yere. Aman. Cidden. Bakın burada ne var? Et. Hiçbir boka ihtiyacım hiç. Amına koyayım, çekilsene. Gelme. Amına koyayım.
This game is Snake Clash.
Hadi game'inize sıçayım.
By eating others who have a lower level than you.
Eee yeter. 5 dakika olmuş. Hala biz bu reklamlarla cebelleşiyoruz. Çok mu alsam acaba bir şey olur mu? Reklam içinde reklam. Düşünsenize video içinde video. <laughs> Gel buraya, yiyeceğim. Çok komik.
Üçüncü gündeyiz. Bok gibi ilerleme var. Baba bilir baba gün hemen. Hemen koş koş. Anam geliyor. <laughs> Kurtulduk maldan. İşte böyle kurtulabilirsiniz bu maldan. Abi yerlere kapan atıyor. Zaten kapan sıçıyordur o. Baba bilir baba. Tut baba. Çıtır. Dakikali, bu dakikali. Burada iniyorum geliyor öldürüyor. Saçma bir şey. Şimdi gel. Şimdi gel. Şunun tipine bak ama neyse. Şimdi oradan üstümü örteyim yatayım. Ne bakıyorsun? Bok mu var? Ne bakıyorsun? Aa! Çok sinir edici. Amına koyayım öldüremedim. Gün 4'teyiz hala bir bok yapamadık. Aa! Of parmağım. Hemen şimdi speedrun yapıyorum bakın. İzleyin. Bak da bak ki 8 dakika olmuş. Ne bakın? Al tabloyu düşürdüm, gel buraya. Katıldım evim. Amına. Ah. Ah.
Cross. Hop. Yat aşağı. Sonunda şu maldan kurtuldum ya. Çok mutluyum. Şimdi ne yapacağımı biliyorum. Pıtı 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 pıtı. Cross bu yani or neyse. Hemen buradan aşağıya oradaki şeyi alacağım. Tornavidayı. Şu kanlar yüzünden. Üh. Bana nişancı demelisiniz. Şimdi inşallah oradan patlo key çıkar. En ihtiyacım olacak olan şey patlo key. Bakalım ne veriyorsun kardeş? Ne veriyor? Patlo key. Ah be, çok rahatım. Ama tek sorun ortada batarya yok. Krediden iyisi. Bakalım buraya. Ananı. Hop zikzak zikzak. Bye bye. Bok çuvalı. Gelme. Ne oluyor? Oğlum bu tun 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 sahura benziyor lan. Tun. Çok sinirliyim. Yeter lan. Ha geberiyorum. Ya bunu izlemek zorunda mıyım? Tap to start, yine başladık bu malaya. Gel buraya. Tamam oğlum, ne yapacağım? Ne yapacağım? Hepinizi yiyebilirim. Hey oh yes my uf. Bu 55 ama ben yüzüm lan. Hop. Full altlarını yiyeceğim.
Ne yapacağım ben? Siktir git. Ah. Son gün ne yapacağım ki? Granny'i baga sokarım daha iyi. Ananı. Gel buraya Granny malı. Mal. Gel lan. Gel lan. Yes be, baga soktum. Baga soktum. Ha, ne yapacaksın? Bok çuvalı. Ne yapacaksın? Gidiyorum ben. La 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 la. Mol. Biraz da sen yat. İt ol it. Aa, dur lan. Magnum Mini. Herkesin anası neyse. Her bakın neyse. Neyse. Granny bunu öldüreceğim. Burada da var. Nerede o piç Granny? Granny niye şimdi sorgulayayım ki mal gibi olmuş oldu. Bana para verin lütfen, anam bekliyor. Hay okulunun da dersinin de insanlara. Evet. Artık bununla herkesi öldürebilirim. Granny piçi daha evet. Konum buraya.
Evet bakın Scott'un yani iki kutu. Bakın. Ama tamam. Evet arkadaşlar. Durdurmam lazımdı. Buraya geldik derken orada ben benzin gördüm. Bir canlı manlı yok mu? Vuralım. Bir dakika. Ya. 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 Bunu acaba kırabilir miyim? Arkadaşlar bitiremedim ve bu kadar yeter. Görüşürüz.